Kazakistanlı keçe ustası Bibigül Kardenova eski el sanatını yaşatmaya devam ediyor. Keçe ustası ülkesinde bu sanatın hem yaygınlaşmasını sağlıyor hem de genç nesillere aktarıyor.
Kazakistan'da yaşayan Bibigül Kardenova, keçeden farklı eserler yapıyor. Asıl mesleği tarih öğretmeni olan Kardenova, 4 yıldır Astana'daki atölyesinde birbirinden güzel keçe eserler yapıyor. 20'den fazla kişiye istihdam sağlıyor. Keçeye değişik motifler dokuyarak elbise, ceket, şal, palto ve günlük giysiler hazırlıyor.
Мен өзім қазір жүн басумен айналысамын.
4 yıldan beri sadece bu sanata odaklanıyorum.
Жүн басу біздің
Keçe sanatını yaygınlaştırmaya gayret ediyorum.
салт дәстүрі, әжелерімізден қалған бізге асыл мұра десек болады.
Zamanımızın koşullarına ayak uydurarak farklı eserler yapıyoruz. Gençler arasında geleneksel motif ve kıyafetlere olan ilgi artıyor.
Бұл жүннің негізіндегі жаңағы қасиеті: жүннен қалдық қалмайды біріншіден.
Biz de bu talebi karşılıyoruz.
Kardenova, el sanatını hem gençlere hem de ilgi duyan vatandaşlara öğretiyor. Atölyeye bu mesleği öğrenmek için ülkenin farklı yerlerinden öğrenciler gidiyor.
Мне 11 лет. Я
11 yaşındayım. Annemle her gün atölyeye geliyorum ve yardım ediyorum.
как
Ben desenleri, süsleri hazırlıyorum. Annemle birlikte keçe yapıyoruz.
я помогаю рисовать, ою жасауға.
Bana tüm işleri öğretiyor.
Keçe ustası ülkenin tüm zanaatkarlarını bir araya getirmek amacıyla kurduğu Urşık Derneği'ne başkanlık ediyor. Kardenova'nın eserleri Fransa, Almanya ve diğer Avrupa ülkelerinin sergilerinde de büyük ilgi görüyor.